Çok net. Sadece isim vermiyor. Yani şunu istiyoruz diye. Bölgesini söylüyor. İhtiyacımızın ana noktası ve bunun üzerine çalışıyoruz diyor. Yani ben o kaleci dendiği için onun ismi söyledim. Ama Galatasaray'ın gündeminde önemli 3-4 tane. Yani ben o kaleci dendiği için onun ismi söyledim. Ama Galatasaray'ın gündeminde önemli 3-4 tane kaleci var. Şu anda yoğun biçimde.
Mesela Yann Sommer de hala gündeme geliyor ilk baştan itibaren.
O da var. Bir sürü isim söyleniyor. Ama zor bir süreç. Şundan dolayı zor bir süreç. Kolay bir, hızlı diyelim. Kolay demeyelim de hızlı bir Sané, Leroy Sané transferini gerçekleştirdiler. Sonra çok uzun süren, gerçekten yorucu bir Osimhen transferi süreci vardı. Onu hallettiler. Bir hayli yüksek maliyetli bir transfer. Şimdi kaleci önemsiyorlar. Ama bugün gelen bilgiler başta Frankowski olmak üzere Galatasaray'ın oyuncu göndermeye de başladığını gösteriyor.
Tabii onu da hemen aktarayım isterseniz.
Lütfen.
Frankowski kariyerine yeniden Fransa'da devam edecek. Galatasaray'dan yapılan açıklamada profesyonel futbolcu Adam Frankowski'nin transferi konusunda Rennes Futbol Kulübü ile resmi görüşmelere başlanmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur ifadelerine yer verildi. Evet, 30 yaşındaki sağ bek
Bu önemli, hızlı bir şekilde oyuncudan çıkabilmek, çok az zararla ya da hiç zarar etmeden, neyse rakamları bilmiyoruz, çıkabilmek çok önemli.
gidiyor.
Hem bir kontenjan boşaltıyorsunuz, yabancı kontenjanınızı, hem de asıl önemlisi yüklü bir maaş bütçesinden çıkıyorsunuz. Bunların hepsi özellikle şimdi mali tarafı sizin hem transfer bütçenize yansıyacak hem de limitlerinize yansıyacak.
Bu arada az önce okuduğumuz metinde şu da dikkatimizi çekti. Şimdi Osimhen transferinden sonra çok kısa süre içerisinde kaleci, stoper, sağ bek olabilir. Çok kısa süre içerisinde bir transfer beklenmemesi gerektiği yönünde de bir mesaj herhalde şöyle geldi.
Elbette.
Şampiyonlar Ligi listesine yetiştireceğimiz şekilde denilerek hem de futbolcu elden çıkartma süreci yaşanacak.
Ben
Çok hızlı adımlar atılmayacak gibi.
doğru söylüyorum. Benim de oradan çıkarttığım şu, hızlı bir şekilde olacaksa bu kaleci transferi olacak. Sonraki stoper ve savunma oyuncusu transferinde seçiciyiz ve de hani bu fırsat transferi denilen son bir haftalık dönemi kolluyoruzu çıkarıyorum ben de o metinden. Bunu anlıyorum.
Mesela orta saha ile ilgili olabilir o. Hani yazının başında önceliği yok diyor ya, o fırsat transferi belki.
Ama orta saha ben olabilir ama ben fırsat transferini biraz daha özellikle stoperde fırsat dönemine bağlıyorum. Orada olabilir diye düşünüyorum.
Stoper konusu diyorsunuz.
Evet, öyle olabilir diye. Çünkü zaten stoperleriniz var. Alabilmeniz için bir stoper, özellikle Cuesta'dan çıkmanız gerekiyor. Görüntü böyle. Önce oyuncuyla olan bağınızı koparacaksınız. Sonra yeni bir oyuncuya gideceksiniz ki hem demin de söyledim, bir kontenjan boşalacak. Hem parasal anlamda bir kolaylık bulacaksınız kendinize.
Spartak Moskova iddiası var Cuesta ile ilgili olarak.
Evet var, yani sadece Cuesta ile ilgili değil, birkaç oyuncusu da daha var. Göreceğiz onu bu hafta içinde, 10 gün içinde. Galatasaray'da transfer hala sıcak. Yalnız Lazio maçı unutmayalım ki özellikle savunma anlamında, arkaya atılan toplar anlamında biraz bence hocayı düşündürmüştür. Şimdi bu takıma dahil olacak oyuncular kim? Elde iki oyuncunuz var.
Sané, Osimhen.
Osimhen. Artı Icardi'niz var.
Evet.
Bahsettiğiniz 3 oyuncu da oyunun en son noktasındaki 3 oyuncu. Bir kanat, iki santrofor oyuncusu. Oysa Galatasaray'ın Lazio maçında görünen defoları arka alanıyla ilgiliydi. Savunma, kaleci değil ama hani gene kaleci de sayabiliriz. Yani
Bir de 14 yıllık bir efsane kaleciyi kaybettiniz sonuç itibariyle.
tabii o da var yani. Burası bence önemli. O da zaten Okan Hoca'nın kafasındaki en önemli çözülmesi gereken sorunlardandır. Yoksa iki tane golünüzü belki de takımın şu ana kadar performans anlamındaki en iyi 3 oyuncusundan biri olan Torreira attı yani.
Galatasaray'ın o zaman son maç kadrosu üzerinden de biraz gidelim. Bu maçtaki dediğiniz gibi savunma zaafları ortaya çıktığında, geniş alanda takım yakalandığında, arkaya atılan toplarda önlem almakta zorlandığında, kademe anlayışı kaybolduğunda, işte özellikle büyük takımlarda hep çift hamleli stoperden bahsedilir ya, çok önemlidir o geniş alanda sizi rahatlatacak, çabukluğuyla da etkili olacak bir stoper. Bu önemli. Elbette kenar oyuncuları şimdi sol bekte Eren Galatasaray'da büyük bir eksiği doldurmuştu. Kaan bu maçta sağ bekte oynadı. Tabii santrforlar hazır olmadığı için Şalay en uçta başladı. Galatasaray'da bugün sağ bek pozisyonu için Şalay de iyi görev yapabilecek oyunculardan birisi. Her zaman Barış Alper zor durumlar için bir alternatif olabilir.
Tam bir joker o. Ama bence hoca Şalai'yi kullanacaktır gibi geliyor. Fakat hazırlık maçlarına bak, Şalai pek o tarafta kullanmadı.
Evet.
Daha çok önde kullandı. Bilmiyoruz tabii hoca üçlüye gider mi ama pek üçlü oynatma ihtimalini mantıklı görmüyorum açıkçası.
Tayfun abi üçlü belki şöyle olabilir.
Tam olarak Osimhen'in yanında Icardi de güçlü şekilde dönüp oynama ihtimali ortaya çıktığında farklı formasyonlara, bir üçlüye zaman zaman dönüş ihtimali gerçekleşebilir.
Yani olabilir ama hani daha 4-4-2 ya da 4-1-3-2 daha mantıklı gibi görünüyor, geliyor bana. Bilemeyiz tabii, geçen sene de yaptığı, üçlü oynadığı zamanlar var. O da üçlü oynadığı dönemlerde bir düşüş yaşamıştı Galatasaray.
3-4-1-2 gibi belki, çünkü ikisi bir arada oynadığında 4-4-2 1-2 maçta denenmişti. Ciddi zorluklar yaşanmıştı topun o ceza alanına aktarılması noktasında.
İşte birbirine çok alışkın, birbirini gayet iyi tamamlayan, tanıyan bir tandemi var. Abdülkerim Bardakçı ve Davinson Sanchez. Bu çok önemli bence. Yani bu ikilinin bozulmadan yürümesi, Eren de orada biten sezonu gözünüzde canlandırırsak bu üçlü bence çok iyi oturdu ve anlaştı. İşte dördüncüyü bulamıyorsunuz. Bunu üçlü gibi arkaya koysanız istediğiniz verimi de alamayabilirsiniz. Okan Hoca ve ekibi, yardımcıları, teknik ekibi bence ana nokta burası ve burayı çözelim diye uğraşıyorlardır şu anda.
Biraz gazete haberlerini de aktarayım bu arada.
Elbette.
Fotomaç gazetesinde Osimhen kadroya haberi var. Evet, teknik direktör Okan Buruk takıma geç katılan Victor Osimhen'i Cuma günü oynanacak olan Gaziantep maçında sahaya ilk 11'de sürmeyecek ancak kadroya dahil edecek. Türkiye'de yüzyılın transferi olan Nijeryalı Yıldız'ın bir an önce hazır hale gelmesi için teknik heyet ve sağlık heyeti seferber olmuş durumda. Uzayan transfer sürecinde teknik heyetin verdiği rapor doğrultusunda çalışmalarını sürdüren Osimhen İstanbul'a iyi bir halde geldi ancak maç formu eksik olduğu için Nijeryalı Yıldız riske edilmeyecek. Icardi de riske edilmeyecek. Teknik direktör Okan Buruk her ihtimali göz önünde bulundurarak Cuma günü Gaziantep Futbol Kulübü ile deplasmanda oynanacak Süper Lig ilk hafta maçının kadrosuna dahil edecek. Lisansı çıktığı için oynamasında bir engel bulunmayan Osimhen'in maçın gidişatına göre süre alma ihtimali bulunuyor. Oyuncusuyla ilgili durumunu bu haftaki idmanlarda netleştirecek olan Okan Buruk, uzun bir sakatlıktan çıkan Arjantinli yıldız Mauro Icardi'yi de ilk haftada riske atmayacak. Yani ilk hafta iki büyük yıldız var ama henüz zaten Icardi çok ağır sakatlıktan çıktı. Osimhen de daha yeni katıldı. Bu yönüyle forvet hattında, santrfor bölgesinde bir sıkıntı yaşayabilir Galatasaray.
Şimdi sen Gaziantep maçınla ilgili o haberi okurken ben de baktım hava durumuna.
Cuma günü şu andaki tahminlere göre maç sırasında Gaziantep'te hava sıcaklığı 35-36 derece olacak o saatlerde. Belki bir derece aşağısı olur. Belki 2, bilemiyorum. Ama o saatlerde öyle görünüyor şu anda baktığım. Tabii sonra değişebilir. Bir hava bu, ne olacağı belli olmaz. Ama Galatasaray'ın sıcak bir havaya gideceği kesin. Bu sadece Galatasaray için geçerli değil. Antalya'da gidecek olan, Alanya'ya gidecek olan, İstanbul'da oynayacaklar için hele bir de nemi de düşünürsek Ağustos Süper Lig için bir sıkıntılı süreç. O nedenle maçlar geç saatte başlıyor ama ne olursa olsun günün sıcağı devam ediyor. Bir kere o her takım için hava sıcaklığı ciddi bir etki, negatif bir etki olacaktır. Onu hatırlatmakta fayda var. İkincisi de Okan Hoca şeyin açıklamalarında bence galibiyetle başlamak istiyoruz derken senin de vurguladığın gazete haberlerinde de olduğu gibi 3 tane ciddi ek tutmadan en azından hani kontrollü iyi bir oyunla hani bir tane atalım kontrol edelim tutmadan en azından hani kontrollü iyi bir oyunla hani bir tane atalım kontrol edelim 3 puanla dönelim. Bir 3 puanla başlayalım da yavaş yavaş gerisi gelir mantığıyla bakacaktır. Golcüleriniz yok. Direkt kaleye gidecek oyuncularınız yok. Yani var da risk edemiyorsunuz.
Devam edelim yine Sabah gazetesinde sıra geldi Ederson'a haberi var. Galatasaray'da kaleci transferi sürekli gündeme geliyor. Osimhen sonrasında Aslan Brezilyalı file bekçisinde gaza basacak. Manchester City ile bonservis pazarlığında olan sarı kırmızılı kulüp İngiliz ekibinin yüksekten uçmaya devam etmesi halinde Inter'den Yann Sommer için de nabız yoklayacak. Tabii Tayfun abi, Sommer'de çıplak gözle de izlediğimiz hem milli takım karesinde hem Avrupa Kupalarında çok özel bir kaleci. Yaşı bir hayli ilerledi doğru ama bir veya iki yıl eğer diğer tarafta Ederson'la ilgili olarak çok uzlaşılmaz bir pazarlık noktası olursa çok kolay Galatasaray'ın yönelebileceği ve gelirse de başarılı olabilecek bir kaleci. Elbette Galatasaray'ın oyun taktik anlayışı için diyor ama şartlar gerekirse Sommer de gelirse ciddi katkı sağlar.
Tabii ki.
Çok iyi bir profesyonel.
Şimdi Sayın Abdullah Kavukçu'nun Osimhen töreninde söylediği, kimsenin bilmediği, yazılmayan 3 oyuncu daha var açıklaması var, hatırla.
Evet.
Şimdi o 3 oyuncunun kim olduğunu bilmiyoruz. Ama görünen şu, Galatasaray kalede ne diyelim bir arayış ama tecrübe arayışında. Yani ya genç bir kaleci alalım, bu genç kaleciyle uzun yıllar devam edelim diye. Şu anda gelecek ve güven verecek bir kaleci arıyor.
O profildeki isimlere gidiyor. Ederson'u tartışmaz kimse. Ne bileyim Donnarumma'yı kimse tartışmaz. Sommer'i kimse tartışmaz. Alisson Becker'i kimse tartışmaz. Tartışılmayacak türden isimlerin peşinde koşuyor ki bu takıma da öyle bir kaleci ihtiyacı var. Kurduğunuz güçlü bir kadro kurdunuz. O zaman her şeyiyle sağlam olsun istiyorsanız öyle bir kaleciye ihtiyacınız var. Açıklamalar da o yönde ama Sommer'de olsa, başka birisi olsa, Der Stegen, kim olursa olsun bir anda önünüze bir 30 milyon euroluk paket çıkıyor. Şimdi tabii demin de söyledim. Galatasaray artık çok kontrollü harcama yapmak zorunda. Harcama limitlerinin bence son dilimine geldiler Osimhen transferinden dolayı.
İşte hoca ifade ediyor, oyuncu satmadan olmayacak diyor artık bu saatten sonra.
Tabii aynen öyle. Bir sistematiği var Galatasaray'ın. Bunu iyi yapıyorlar. Bir sistematiği var Galatasaray'ın. Bunu iyi yapıyorlar. Hemen yarın olmasa bile çok kısa sürede biz kaleci transferinde en az Sané gibi, en az Osimhen gibi halledileceğini tahmin ediyorum ben.
Milliyet gazetesine geçiyoruz. Transfer beklemez başlığıyla verilen haberde Galatasaray'da Lazio maçından büyük dersler alındı. Alınan 2-2'lik beraberlikte eksikler ve problemli noktalar göz önüne çıktı. Maçtan sonra teknik direktör Okan Buruk'la yöneticiler durum değerlendirmesi yaptı. Sarı Kırmızılılarda kaleci, sağ bek ve sol stoper transferinin önemine dikkat çekildi. Özellikle Ederson'da yüksek maliyet nedeniyle frene basan Cimbom alternatif 3 isimle ilgili çalışma başlatmıştı. Kaleci konusunu biraz zamana bırakmayı düşünen Sarı Kırmızılılar Lazio maçından sonra bu planını değiştirerek çalışmalara hız verme kararı aldı. Yine sağ pozisyonlar içinde çalışmaların öne çekilmesi kararının alındığı belirtildi. Pozisyonlar içinde çalışmaların öne çekilmesi kararının alındığı belirtildi.
Şimdi tabii <clears throat>
Bu arada pardon, güzel bir haber o kutu içinde Galatasaray Futbol Akademisi için Arda Yılmaz, Mustafa Duru, Ömer Özyurt, Görkem Buğra, Sağlam Demir, Muhammed Mustafa Cingöz, Mehmet Emin Dabaz ve Arda Arıkan'la sözleşme imzaladı. Bu gençlere de her zaman dikkat etmek gerekiyor.
kesin
İşte Arda Ünyay mesela nasıl başarılı oldu?
o gençlerden bak, o gençlerden 1-2 yıl içinde Galatasaray'ın ana kadrosunda bir tane dahi görsek olağanüstü başarıdır.
Tabii.
Bunu unutmayalım ve bu bir tane dahi görsek düşüncesi sadece bizim ülkemiz için geçerli değil. Altyapıdan oyuncu çıkarma konusunda becerili olan tüm Avrupa ülkelerinde, tüm Avrupa ülkelerinin bu tipteki kulüplerinde bile önemlidir. Yani bir tane bile çıkarsak çabamızın karşılığını bir ölçüde alırız. Keşke o oyuncuların hepsi çok üst düzey oyuncular olsa. Çünkü keşke büyük katkı sağlasalar ama bu futbolun Doğal akışına <laughs> aykırı aslında baktığınızda, uygulamalara aykırı. Diyorum ya, bir tane bile, bir oyuncuyu bile orada Galatasaray sade kendine değil Türk futboluna, dünya futboluna sunabilse olağanüstü iş yapmış olurlar.
Evet. Son olarak Aslan'da kritik hafta haberi var. Fanatik gazetesi. Onu da ekrana getirelim. Aslan'da kritik hafta, işte bütün burada da adaylar B planı Sommer olarak dile getirilmiş. Ama sanki bu Lazio maçıyla beraber hakikaten kaleci konusu biraz daha sıcak bir transfer maddesi olarak gündeme geldi. Günay geçen sene iyi sınavlar vermişti. Bu sene de yine oynadığı maçlarda elinden geleni yaptı. Ama Galatasaray'da ciddi bir kaleci arayışı var.
Öyle görünüyor ama bu aslında kritik haftadaki 1, 2, 3, 4 tane fotoğrafa bak.
Evet.
4 oyuncunun 4'ü de
Kale ve savunmayla alakalı.
çok önemli oyuncular ve özellikle kalecilerin piyasa değerlerine baktığın zaman Galatasaray'ın ne kadar zorlanacağını görmek mümkün yani.
Manuel Akanji ve Lucas Beraldo da var o listede, savunma hattı içinde.
Ya Manuel Akanji çok önemli bir stoper ama aması şu. Bütçesine bir bakın yani.
Pahalı.
Gerçekten öyle. Yani stoperi daha sonra düşünüyoruz dediği noktada Galatasaray'ın en az Manuel Akanji ile pazarlıkta çok uygun bir noktaya gelmesi gerekiyor. Yoksa çok özel bir stoperden Manuel Akanji ile pazarlıkta çok uygun bir noktaya gelmesi gerekiyor. Yoksa çok özel bir stoperden bahsediyoruz.
Ve Beşiktaş'a geçelim.
Evet.
Beşiktaş